Merhaba arkadaşlar.
Gostil ailesi ne? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün yine çok bambaşka bir oyunda birlikteyiz. Ama bugün kim var? Ta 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 bir misafirimiz daha var bugün. Ayşenil Gostil. Hoş geldin canım. Nasılsın?
İyi.
İyiymiş. Harika harika.
<laughs>
Görüyorsunuz son videolarımızda güzel arkadaşlarımız bizim oyunlarımıza eşlik ediyor. İyi ki de ediyor.
Evet, tatlı gostiller de var.
Biz çok mutluyuz değil mi?
Evet.
Evet, biz çok mutluyuz. Peki bugünkü oyun nasıl bir oyun arkadaşlar?
Kafa karıştıran oyunlar.
Biliyor musunuz? Nasıl bir oyun? Evet, ben bilmiyorum.
Kafa karıştıran oyunlar.
Şimdi şöyleymiş. Onlar bana bir hareket gösterecekler arkadaşlar. Tuhaf bir hareket, değişik bir hareket gösterecekler. O hareketi ben, süre mi olacak bunda, ne olacak?
O hareketi sen yapmaya çalışacaksın yani.
O hareketi ben yapmaya çalışacağım.
Bir dakika.
Yapamayacağım, siz de bana güleceksiniz arkadaşlar.
<laughs>
Video bu. Tamam mı? Ya da yapacağım belki, bilemiyorum.
Evet, eğlenceli hareketler. Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Hazırız bakalım. Kim yapıyor?
O zaman başlayalım.
Kim yapıyor? Yapsın bakalım.
İkisi birden göstersin.
Aynı anda ben nasıl göreceğim ikisini birden ya?
Kızlar. <laughs> Sonra tek tek gösteririz.
Ha tamam.
Kızlar.
Ayşe ben de ilk annemin gösterdiğiyle baş.
Hı. Dur.
Evet.
Tamam.
Şimdi 1. Eller hazır. 2, 3. <laughs> Evet. Bay Gostil sana <laughs> bir dakika, tek tek bak.
Evet. Bir daha göster.
Şimdi Ayşe'nin tek tek gösterelim.
Ama ben karşıdan da görmem lazım. Bana yönelik yap.
Prenses Gostil göster bakalım.
Ona yönelik mi?
Evet.
Evet.
Bana yönelik yap.
Tekrar yapar mısın Prenses Gostil, elini bir çekelim.
Bir baştaki pozisyonu bir göreyim. Baştaki pozisyonu bir göreyim. <laughs> Ben bunu yapamam. Oraya yönelik de yap bakalım.
Şimdi Ayşenil Gostil yapsın.
Sen de oraya yap. Yap bakalım oraya. Evet.
Hayır, hayır. İlk baş.
Evet evet, o biliyor.
Evet. Ha. Şöyle mi oluyor?
<laughs>
Şöyle yapıyoruz.
Evet. Hayır.
Ne oldu, yapamadım mı?
Ya çok çabuk oldu.
<laughs> Bu mu yani arkadaşlar?
Bir hareketimiz daha var ama.
<laughs> Arkadaş.
Din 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 din.
Bayan Gostil, ben bunu yapar demiştim. Sen niye beni dinlemedin?
Ni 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 ni.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir kaza çıkmasın elimden, ben hareket yapmayı bırakayım en iyisi. Bunu yapamayacağımı düşündüler.
Evet. O zaman bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Üçünüz birlikte yapın. Nasıl yapılıyor bu hareket? Ay çok çabuk çözüldü.
Ya
Önce çapraz koyuyoruz elimizi, üsttekini.
evet, şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Sonra hızla.
Sonra şunu yukarı çekiyoruz, bunu kapatıyoruz. Yani bunda bir zor yok.
Evet. Sana göre zor.
Arkadaşlar bunu yapamayacağımı düşündüklerine göre benim zekamdan endişe ediyor. <laughs> Şüpheleniyor.
Bay Gostil, biz Ayşenil Gostil'le dedik ki Bay Gostil bunu yapar dedik ama Bayan Gostil bizi dinlemedi, yapamaz dedi.
Ha. Allah da onun müstahakını versin değil mi?
<laughs>
Yaşına bak ya. Neyse ben bunu yaptım. Ben bir hareket göstereyim onlara.
Onlar sana bir şey daha göstermek
Evet.
Ha, göster bakalım.
istiyorlardı. Evet, şimdi Ayşenil Gostil de göstersin aynısını. <laughs>
Şöyle.
Ben de bakayım.
Allah Allah, bunda ne var ki yani?
Yani bunu niye çok göstermek istiyorum?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar bunlar beni salak yerine koyuyor. Ben şimdi onları mahcup edeceğim.
Evet, ikinci tura başladık.
Şimdi sıra Bay Gostil'de arkadaşlar. Prenses Gostil, hazır mısın?
Efendim? Evet.
Ayşenil Gostil, hazır mısın?
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz. Bakın.
Hiç çıkartmadan, üstünden çıkartmadan.
Bak. Çıkarmadan, çıkarmadan bakın. Gördünüz mü? Ne oldu?
Kolay.
<laughs> Bir daha yap bakalım. <laughs> Öyle değil. Öyle değil.
Evet, sen de dene.
Bak. Yap bakalım, sen yap şimdi.
Ha.
<laughs> Evet, hazır mısınız? Bakın bir daha gösteriyorum.
Ben anladım.
Tamam. <laughs> Evet, bir kere daha gösterelim mi?
Göster, göster.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Olmuyor, olmuyor. Bak. Şöyle.
Bakın şimdi.
Bak şimdi. <laughs> Ben de yapamadım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Hop. <laughs> Ben de unuttum galiba.
<laughs> Kafalar arkadaşlar.
Arkadaşlar hızlı yapmaya çalışınca olmuyor.
Tekrardan.
Biraz daha dik.
Sakin kızlar, bakın bakalım Bay Gostil'e son şansınız.
Bakın. Şimdi dikkatli bakın. Bu sefer yavaş yapıyorum. Ağır çekimde.
Evet.
Bu kadar ağır olmasa mı acaba? Tamam mı? Şöyle. Pa! <laughs> Olmadı mı? Olmadı mı?
Yaptım.
Bakın. Hayır, tekrar öne çekiyorsun. Kafandan geçireceksin.
Ters çevireceksin.
Şimdi göstereyim mi ya?
Göster.
Yapamadılar. Ben kazandım.
Bence bir iki kez tek tek bakalım.
Ha.
Yaptım.
Tamam.
<laughs>
Hayır.
Ay, bir çevirme hareketi var. Şimdi Prenses Gostil bir dene bakalım.
Dene bakalım. Dikkatli ol ama. Dikkatli ol. Tamam.
<laughs> Şimdi Ayşenil Gostil deniyor.
<laughs> Ucu kaçtı. Hı? <laughs>
Aa, bak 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 bak.
Ha.
Aslında oldu. Ayşenil Gostil bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs>
<laughs> Aslında oldu, biliyor musun?
Evet. Tamam.
<laughs>
Ama bence tam olarak
Ben yaptım.
Evet.
<laughs> olmaz.
Au!
Şimdi arkadaşlar sağ elinizi sol taraftakine tutun.
Evet. Şimdi Bay Gostil. Evet, çözdün.
Evet.
Tamam mı? Bunu diğerine.
Evet.
Şimdi bu tarafı buraya, bu tarafı buraya çekeceğiz. Bakın böyle şuradan gelin. Kafanızı şöyle şuradan sokacaksınız.
Evet, evet.
Kafanızı şu oradan ortadan sokacaksınız. Tamam mı? Sonra çekeceksiniz. Geri aşağı değil, arkadan çekeceksiniz. Arkadan çekeceksiniz. Bakın. Şöyle tuttunuz.
Oldu oldu. Yavaş yapacaksın sadece.
Şöyle tuttunuz. Şöyle tutun.
Evet, çapraz.
Şurası geniş olsun biraz. Çapraz tut. Çapraz. Nilcim bak şöyle tut.
Heh, sen de böyle tut tatlım. Şöyle biraz çek bunu. Heh, tamam, şuradan kafamızı geçireceğiz, tamam mı? Şöyle yapıyoruz. Şöyle ortadan kafamızı geçiriyoruz. Şu geçirelim kafamızı.
Evet, Ayşe Gostil yaptı, Bay Gostil yaptı, Nil Gostil.
Arkadan çekelim. Evet. Yine öne çekiyorsun. Öne çekiyorsun.
Hadi bakalım Prenses Gostil. <laughs>
Öne çekiyorsun. Evet.
Yapamadım.
Evet, süper.
Evet. Nasıl yapıyoruz? Yapabiliyor muyuz?
Hayır.
Beni adım adım takip edin şimdi.
<laughs>
Son kez gösteriyorum. Yapan yapar. Ben anlamam. Buraya koyuyoruz. Diğer tarafa. Tamam. Evet. Tuttuk. Biraz ucuna yakın tutalım. Diğeriyle diğerini tutuyoruz. Tamam mı? Sonra hafif şöyle çekince şu şekil oluşuyor. Oluşturdunuz mu?
Evet.
Kafanız şuradan geçecek. Şu boşluktan geçecek. Arka taraftan bakın çekeceksiniz. Kafanızı oradan çekin. Sonra kurdeleyi arkadan getirin şöyle.
Çevirin.
Yaptım.
<laughs>
Oldu mu?
Ya.
Aslında sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha. Ha.
İkisi de yaptılar.
Ha.
Prenses Gostil şimdi yaptı. Ayşenil Gostil de daha öncesinde yaptı Ayşenil. Sadece geniş tuttun. Aa, oldu işte.
Tamam.
Evet, onu arkadan çevireceksin, arkadan yapmadan.
Arkadan çekiyorsun. Tamam. Aynen böyle. Sen de yap tatlım.
Evet.
Yavaş yavaş. <laughs> Biraz yavaş yapmaya çalış.
<laughs> Yavaş.
Önce yavaş yap, sonra hızlanırsın.
Yavaş.
Ayşe'nin gostil bak.
Onların kurdeleleri de biraz sanki kısa gibi geliyor. Şuradan şöyle tatlım ve bu şekilde olmuş oluyor.
Hop işte bu. Gördünüz mü?
Ve ben bir kere daha yapayım ve
Evet. Süper hareketler. Hoppa.
gördüğünüz gibi.
Harika.
Şimdi bir hareket daha var. Göstersem mi acaba? Çok uzun oldu.
Göster.
Onu sonra gösteririz. Bir kere yapalım ama uğraşmayalım.
Tamam.
Bakalım yapabiliyorlar mı? Merak ediyorum. Benim gibi oturun bakalım kızlar. Tamam mı?
Tamam oturdum.
Şimdi şöyle yapacaksınız. Bana bakın. Bak. Yani sol eliniz sağ kulağınıza, sağ eliniz sol kulağınıza değecek her defasında. Diğer el de burnunuza değecek. <laughs> Sen yap.
Diğer elde burnumuza mı değdi?
Bak.
<laughs>
Görüyor musunuz? Hareket bu. Aa, ben de mi yanlış yaptım?
Doğru yaptın gibi.
Şöyle, böyle, böyle. Yap bakalım.
<laughs> Kafalar karışık.
Yap. <laughs> Sen yap.
Ha tamam.
<laughs> Hızlı yapacaksın şimdi onu. Oraya bakarak yap. <laughs> Dur.
Ya ben ya.
Hop, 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 hop. Sen ne yapacaksın? Bak elini vur.
Evet.
Tamam mı? Bu, bak bu elin diğer kulakta olacak.
Ha yaptım galiba. Galiba çözdüm.
Bu elin bu kulakta olacak, tamam mı? Diğer bu eli bu kulak konuşamadım.
<laughs> Bulak.
Kulaktayken bu da burunda olacak. Sonra indiriyorsun. Bu kulağa geçiyor. Sonra bu buruna geliyor. Tamam mı? Hadi
Burunlar kollar.
Yaptım galiba.
yap bakalım. Ha tamam.
<laughs>
Güzel. Vur buraya. Şimdi bir daha yap. <laughs> Bu ters kulakta.
Çok komikler.
Ters kulakta.
Yaptım.
Arkadaşlar oluyor mu sizce?
Yaptım.
Yap bakalım. <laughs> Neyse
Yaptım.
Evet, bir sonraki videoda çok hızlı çeksinler bunu.
bu sürprizdi. Bir sonraki videoda bunu yapmayı göstereceğiz arkadaşlar. Ah, yoruldum ya. Yoruldum. Ne yapalım?
O zaman Gostil ailesine.
Videomuzu bitirelim mi kızlar?
Evet.
Hala yapıyorlar. O zaman <laughs> Gostil ailesini takip etmeyi unutmuyoruz. Like atmayı.
Unutmuyoruz.
Like atmayı unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Hadi şimdi bay bay diyeceğiz hızlıca. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Bay bay.
Bay bay.